Bir aydır çay içmemiştim.
Ben birinci kattan camda atladım yalnız.
Niye öyle bir şey yaptın?
Ben de atladım. Deliyim ben.
Yok canım, sen deli değilsin ya.
Oğlum ben deliyim. Camdan dışarı atladım resmen.
Все равно по сути, так что похер, танцуйте. Танцы будет.
Yeter ya, yeter. Canımdan bezdirdin artık beni.
Bir video gördüm.
Ne videosu ya?
Aynısını yap.
Açarım senin videona.
有人。